Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün İmparator YTB'nin videolarından çekeceğiz. Yani bugün beni öldüren karakterlere dönüşüyorum. Başlayalım.
From the bush.
Arkadaşlar, beni öldüren karakterlere dönüşüyorum. Kit'in beni öldürmesini istemiyorum. Bende Kit yok. <laughs> Zaten Ali ile ben Kit'i alırım diye düşünüyorum. Aynen. Ali ile ben Kit'i alırım. Hemen gidelim. Ali ile 3 kere, yani bir karakterle 3 kere kazanınca o karakter oyunun en güçlü karakteri sayılacak. İmparatorun videosunda aynısı da şey veriyor, canım sıktı. Gel lan. Adam ol. Oh, çok fena aldık. Üzerinden atladık ve çok fena aldık. Şimdi ben bir şuraya gideyim. Gidemiyor muyum? Hadi be giderim. Neyse. Buraları geçemiyorum. Sıkıntı değil. Çalılarda adam var mı? Çalıları bilmiyorum da bak. Şurada bir savaş dönüyor. O savaşa katkım olsun biraz. Şu an ben Kaze'ye dalmak istemiyorum. Kaze güçlü bir karakter. Beni yakından alabilir. Canı çok fazla bu modda. Gel bakalım. Hadi. Şimdi Kaze'nin Frank'in canını düşürmesini başardım. Yani Kaze'nin Frank'in canını düşürdü. Onu bekledim. Şimdi sonra da Frank'e daldım. Birinci turumuzu kazandık. İkinci tura giriyoruz. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar Pearl, Nanif, Kaze falan var. Bende o karakterlerden yok. İnşallah efsanevileri falan ölmeyiz. Kötü olur. Şöyle. Gel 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 gel. Gel hele sen gel gel. Oo, 8 can. Son anda. Arkada da bir tane. Altta da bir tane Ali var. O yüzden ben şöyle bir görünmez olayım. Hadi bitme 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 bitme. Dur. Bir saniye. Nani'yi ben alırım. Hadi. Tamam. Şu an 6 yükümüz var. Seviyemiz ondan daha fazla olması gerekiyor.
Gel bakalım, senin seviyen 2. 7 olduk seviyemiz. Gel gel. Gel hele gel gel. Hemen alttan daldık. İki kere kazandık. Üçüncüyü kazanırsak video direkt bitecek. Ve diğer tura geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Başlayalım hemen. Şu an kit filan çıkmadığı için iyi durumdayız yani. Zaten biz bu durumda da kiti alırız. Başta güçlü bir karakter seçtim. Oğlum niye atıyorsun? Geç ya. Şu an El Primo'yu bize gösteriyor. El Primo'yu gördüm kardeşim. Ben çalılara gireyim. El Primo'nun beni alma olasılığı var çünkü. Güçlü bir karaktere denk geldik. Ben Bull'a da almak istemiyorum. Sen orada kal ya, aynen. Oo arkadaşlar, Bull bizi öldürdü. Evet, Bull bizi öldürdüğü için hemen Bull'a dönüşüyoruz. Bir saniye. Tamam. Süper Ender çıktı. Kaç? 4300 kupa olduk. Şunları da alalım. Görevlerden de seçmek isterdim. Neyse, Bull seçelim. Evet, başladık. Bull seçtik. Hadi be, bir kere daha kazansaydık oyunun en güçlü karakteri Ali sayılacaktı. Ama zaten oyunun en güçlü, güçlü karakteri bana göre Ali, Bull filan. Şimdi Bull'la biz herkesi alabiliriz. Gel bakalım. At at. Kutu beleşe aldık. Kutuyu ateş ettiği için kutuyu beleşe sayıyoruz. Evet, aldık hemen. Darryl. Arkadaşlar, ben Darryl'i de çok seviyorum. Çok sevdiğim karakterlerden. Eskiden ben fena büyük bir Darry'ciydim. Şu an hala Darryl seviyorum ama Ali eklendiği için Ali daha fazla oynuyorum diyebiliriz. Normalde Darryl'i de çok seviyorum ama Darryl'den daha güçlü karakterler çıktığı için Darryl hep oynayamıyorum.
Hanımefendi lütfen. Hanımefendi.
Hemen neredesin? Gel bakalım. Seni şöyle alalım. Seni de şöyle alalım ve birinci turumuzu kazandık ve tekrar oyuna giriyoruz. Başladık arkadaşlar. Bununla beraber hemen şuradaki kutuyu almak istiyorum. Ve şu an arkadan adam geldiği için mermimiz gelir gelmez atmıyorum ki arkadan adam geliyor diye. Birkaç tane yedi atıyorum. Hemen şuraya girmek istiyorum. İnşallah çalıda Shelly yoktur. Tamam. Arkada bir... Aa, Shelly. Arkadaşlar ya.
Selam Shelly. Shelly. Shelly çok fena öldü. Lan Dynamike Shelly, Shelly Dynamike öldürdü. Arkadaşlar ikinci turumuz Bull'la beraber kazanıyoruz. Oğlum ikinci karakterle kazanıyoruz. Tamam, bir oyuna daha girelim. Başladık arkadaşlar. Şu an bizde olmayan karakter sadece Pearl. Yani Pearl'ı öldürsek sıkıntıya gireriz. Para harcamak istemiyorum. Hemen devam devam devam. Ay şöyle yakından vuracağım ya. Hiç uğraşamam. Oğlum burada bir tane daha vardı sanki. Aynen. Az önce üçlü geliyordu lan buraya. Ne oldu? Hemen Bull ağlasın. Olamaz. İkili geldi. Üçlü gelemedi. Sen niye buraya saklanıyorsun? Ya gelin lan buraya. Aldın değil mi? Al. Hayır. Arkadaşlar Edgar'ı öldük. Yemin ediyorum salmadım. Yemin ederim salmadım. Arkadaşlar şimdi biz Edgar seçiyoruz. Edgar da oyunun güçlü karakterlerinden. Neyse. Edgar seçiyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar oyuna başladık. Of hayır. Arkadaşlar arkadan Spike geliyor. Şu an ben Spike açıyorum ama Spike'ı açarken o kadar elmas harcamak istemediğim için Spike'ı ölmek istemiyorum. Hayır hayır, Meg geliyor. Arkadaşlar bende Meg de yok. O yüzden Meg'i öldürsem çok fena üzülürüm. Ben bugün oyuna para harcamayacağım. Zaten yeni Brawl Pass için harcadım. Dur, burada adam var. Adam var. Tüm şeyler... Ha, dur, Dynamike geliyor. Gel lan, adam yok, adam yok, gel. Dynamike. Arkadaşlar Dynamike'lerin korkulu rüyasıdır Edgar. Ben çok yaşadım. Dynamike da sevdiğim bir karakterdir. Kostümü de var. Hayır hayır hayır. Meg ölme, Meg ölme, Meg ölme, Meg ölme, Meg ölme. <gasps> Kime öldüm? Hayır. Ben kime öldüm? Arkadaşlar bakmam gerekiyor. Kime öldüm çok merak ediyorum. Savaş günlüğüne gir. İzleyemiyor muyum? Oğlum nasıl? Hadi. Oğlum beni şey aldı. İsmini unuttum. Ali aldı aynen. Herhalde Ali aldı. Ali seçiyoruz. Oğlum ya.
Edgar'la birinci turumuzu bile kazanamadık. Ha, ikinci turumuz mu? Birinci turumuz muydu? Neydi? Neyse. Ali ile devam edelim. Orada ben Kenji'de görmüş olabilirim. O yüzden çok fena. Kenji gördüysem sıkıntı çünkü Kenji çok büyük bir efsanevi karakter. Oyuna 1000 lira harcamak gibi bir şey. Oyundan 1000 liralık olmak istemiyorum. Arkadaşlar eğer 1000 abone olursak öldüğüm efsanevi karakterleri alacağım. Şu an efsanevi karakter yok herhalde. Bir Kenji var. Onu da öldüm mü bilmiyorum. Şuraya bak. Ama o fena öldüm. Fena fena gittim. Shelly vardı burada. Ölmüştür inşallah ya. Ben şöyle El Primo'ya dalmak istiyorum. Arkadan dur. Arkadan bizim adamımız Edgar geliyor. Ona fena bir dalış yaptık. Oo, hiper şarjlı Shelly be. Hiper miydi, ulti miydi hiç bilmiyorum. Hiperi var mıydı onu görmedim. Hiperini açmadı herhalde. Ya da var mıydı onu da bilmiyorum. Oğlum 3 kupam aldık lan sadece. Of oğlum ya. Neyse Shelly alalım. Başlayalım. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatmam gerekecek. Bu son karakter. Bunun ikincisini çekmemi istiyorsanız like atın. 5 like'da ikincisini çekeceğim. Başlayalım. Şu an fena sprint falan var. Aslında ben sprint alabiliyordum. Almamayı tercih ettim. Allah'ım şu an elmasım da fena. Az da internet çekmiyor. Arkadaşlar şu an çok kötü durumdayım. Ben bu şekilde oynayamam ki oyunu. Hadi gel bu oyunu kazan. 1000 lira. Birincilikle bitir. Hadi 1000 lira vereceğim kazanana. Bu şekilde bak. Benim internetim gibi olanlara birinci ol 1000 lira vereceğim. Ama bot olmayacak. Normal adam olacak. Shell'in bot karakter. Shell'in yani 113 kupandan falan fazla olacak. Bot karakterler olmayacak. Bakın mesela. Arkadaşlar bugünkü video bu kadar. Öldüğümüz sadece bir tane Kenji vardı. O Kenji'yi de fena üzülmüştüm. Yani Kenji şu an kaç elmas bir bakalım.
Kenji dur. Şey seçtiğim için şurada olması gerekiyor. Kenji burada. 700 elmas. Şu an 700 elmas için girelim bir. Markete girelim bir saniye. Mesela şurada 70 elmas var 60'a. Tamam. Gidelim bir. Şurada 60 elmas var 60'a. Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Kaçtı? Of. 1950 lira mı? İki tane 300 300 daha 600 eder. 6 6 700 700 yani aynen. İki tane şundan almam gerekiyor. Yani 700 lira mı? 700 lira mı? 800 lira mı ne? Ben o kadar vermek istemiyorum oyuna. O yüzden Kenji'ye yapmamışımdır diye umuyorum. Ali öldürdü bizi. Kayıtlara bakacağım bizi kim öldürdü diye. Ve bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Part 2 için 5 like, 5 like'da Part 2 çekeceğim. Görüşmek üzere.